Aa! Ya! Ya! Aa! Aa! Aa!
Tamam tamam.
Aynen. Ay! Aa!
Dur lan minicik bir yara.
Ne bağırıyorsun ya?
Dur.
Ah!
Lan minicik sıyrık lan.
Vallahi ya.
Üçkağıtçı.
Ya ne seni oynatamıyorum ya. Aa! Ya! Aa! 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 Allah'ım yarabbim ya. Allah'ım şükür. Lan sus lan.
Bir bokun yok lan.
He?
Bir bokun yok.
Yok zaten ben numara yapıyorum 2 saattir böyle.
Lan dur.
İlgi çekmek için. Aa! Aa! Ne yapıyorsun ya? Allah'ım öldürecek misin beni sen?
Bence bu kafasını yere vurdu.
Aa!
Bak hele abi, bu bir şey suç olabilir.
Lan dur. Nesin ya? Geç bakalım.
Dur ben halledeyim, sen dokunma.
He, hadi seni ben mi taşıyacağım?
Hadi bakayım. Hadi.
Aa yok oynamıyorum.
Ha, ne oldu? Ne oldu?
Abi yok kadarcıklara ya.
Yapıyordum.
Abi. Abi dur abi dur.
Dur, dur.
Aynen süper.
Yallah hadi bakayım.
Aa gitti ayağım gitti, yok gitti artık.
Getirin bunu. Allah'ım.
O benim mi?
Hadi.
Hangi arabaya çarptı?
Al telefonu bana ulaş Instagram'dan, tamam mı? Instagram'dan bana ulaş.
Aa,
Lan hala karımız peşinde.
abi ne garip. Ne ortadan bile.